Karın kaslarını sıkmadan ve ıkınmadan idrara çıkamıyorsan bu durumda ne yapman gerekir? Bu durumda bizim kadın sağlığının iyi olup olmadığından emin olmamız gerekir. Çünkü eğer pelvik taban kaslarında hipotoni yani pelvik taban zayıflığı varsa ve pelvik taban kaslarında sarkma oluşmaya başlamışsa bu durum mesanenin duruşunu değiştirir ve bizim idrara çıkmamızı zorlaştırır. Yine aynı şekilde eğer pelvik taban kaslarında hipertoni yani aşırı kasılma, bu durumda bizim idrara çıkmamızı zorlaştırır. Belki de sizde küçüklükten beri oluşturduğunuz yanlış idrara çıkma klişesi de olmuş olabilir. Çünkü düşünsenize, sizi küçükken aceleyle idrar yapmaya çıkarttıklarında bir yere gitmeden önce evden çıkmadan zorla idrarınız yapılması istendiğinde siz orada zorla ıkınarak idrarınızı yaptığınızda bu klişe oluşmuş olabilir. Ama bu klişeyi değiştirmek bizim elimizde. Biz idrar yapmaya çıktığımızda karın kaslarını gevşeterek ve burayı rahatlatarak idrar yapmaya çıktığımızda bu alışkanlığı yavaş yavaş değiştirebiliriz ve kendimize öğretebiliriz. Tüm bunlarla birlikte tabii ki de bir doktora başvurarak herhangi bir hastalık olup olmadığından emin olmamız gerekir. Burada bir jinekoloğa veya üroloğa başvurabilirsiniz. Çünkü bazı hastalıklarda bizim idrar yapmamızı zorlaştırabilir. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutma. Yorumlar kısmına da eğer sende idrar yapma zorluğu varsa bana belirtirsen çok sevinirim. Görüşürüz.